Hmm.
F- fare?
Önemli değil. Hadi modunu düzelt. Benimle gel. Üzülme. Gel hadi.
Hadi çocuklar. Vay, Necma. Vay! <laughs>
Tebrik ederim sizi.
Güzel kızım, tebrik ederim. Tebrik ederim.
Tebrikler.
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 Kutlarız.
Tebrikler.
Tebrik ederim. Tebrikler küçük cadı.
Abi.
Tebrikler. Tebrik ederim. Evet.
Gelin şöyle.
Hmm. Seni çok tebrik ediyorum.
Çok mutlu olun.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Seni de tebrik ederim oğlum. <laughs> Gel bakalım.
Sağ olun.
Tek başına ne yapıyorsun burada?
Hiçbir şey. Biraz sıkılmıştım o yüzden.
Ne? Ciddi misin? Daha yeni başladı.
Yeni mi? Ama nişan bitmek üzere.
Nişanı demiyorum. Bizden bahsediyorum. Görümcenle nişanlandım. Hazır ol. Daha senden alacağım çok akıl var. Şimdiden söyleyeyim. Sonra şikayet etmek yok.
Etmem. Çünkü böyle şeylere pek vakit ayırmam.
Peki Emaan,
Hı.
nişandan memnun musun?
Evet, çok memnunum. Neden?
Çünkü Maha senin abin de onunla evlenmek istemiş.
Hmm. Ama o seni seviyor. Ayrıca sevdiğin biriyle beraber yaşamak insana zor gelmez. Daha mutlu olacağından eminim. Ben daha mutlu oldum çünkü istediği şey oldu. Bak, ne kadar mutlu ve güzel görünüyor.
Hem de çok. Biliyor musun, senin kalbin çok büyük. Eğer başkası olsaydı kesin böyle bir şey için büyük bir sorun çıkarırdı. Ama sen öyle değilsin. Seni bu yüzden seviyorum. Ciddiyim. Övgüyü hak eden sensin. <laughs> Az daha unutuyordum. Sana iltifat etmem gerek. Çok güzel olmuşsun. Bu renk sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ciddiyim. Çok çok güzel olmuşsun. Ben artık gideyim.
Tamam.
Görüşürüz.
Övgüyü hak eden sensin. <laughs> Az daha unutuyordum. Sana iltifat etmem gerek. Çok güzel olmuşsun. Bu renk sana çok yakışmış.
Hmm. Fahri.
Hı?
Kapat istersen, benim çok uykum geldi. Hadi sen de uyu.
Evet, sen uyu. Ben biraz geç yatarım.
Peki.
İyi geceler.
Annem, imanlara da nişan tatlımdan gönderebilir misin?
Oraya bir şey göndermemize hiç gerek yok.
Niye? Ne oldu? Yani onlar da benim mutluluğumu paylaşmasınlar mı?
Bunu onlarla paylaşmanın ne faydası olacak? İnsan bir arardı. En azından bir kere tebrik edebilirlerdi. Ama akılları belli ki havada. Davet ettik, gelmediler. Onlara tatlı falan göndermem. Ayrıca düğüne de çağırmayacağım.
Anne, onlar bize sorumsuz davrandılar diye biz de mi onlara öyle davranalım? Biz aynını yapmamalıyız. Hem böyle olmasını abim de isterdi. Ya Fahri abim bize kızarsa? Anne, lütfen onlara da tatlı gönder.
Düşüneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.